Günaydın Medya TV izleyicileri. Yine bir hafta sonu bir konu bir konuk programıyla sizlerleyiz. Bu hafta yine değerli bir konuğum var. 17. dönem Amasya Milletvekili Sayın Arsan Savaş Arpacıoğlu. Buyurun Savaş Bey, hoş geldiniz.
Sağ ol.
Buyurun Savaş Bey. Bu yoğun trafikte Ankara'dan İstanbul'a gelerek, hatta bu yağmurlu bir İstanbul sabahında sizi karşılamak, ağırlamaktan Medya TV'de gerçekten mutluyuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Medya TV mensuplarına, Medya TV ailesine ve siz değerli kardeşime, hemşerime gönülden teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bana bu fırsatı tanıdınız, verdiniz. Sağ olunuz, var olunuz.
Evet, gerçekten çok değer verdiğim, çok çok sevdiğim Savaş Arpacıoğlu abimi ağırlamaktan gerçekten bugün mutluluk duyacağız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ama Savaş Arpacıoğlu'yla ilgili hazırlamış olduğum bir VTR'm var. Arkadaşlardan VTR'lerimizi göndermelerini rica ediyorum ve ondan sonra söyleşimize başlayalım Savaş Bey.
Hay hay.
Evet, Savaş Bey, anılarınızdan ve geçmişe dönük belgelerden derlediğim güzel bir slaytı, bir sunum izledik.
Çok teşekkür ederim. Şuna lütfen inanın. O kadar çok duygulandım ki nefis bir hazırlık yapmışsınız. Size yürekten teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bizi kırmayıp geldiğiniz için.
Sevgili Ünsal kardeşim, çok sağ olun.
Biz kısa ve öz olarak VTR'lerimizde de sizi tanıtmaya çalıştık. Tanımayanlar için Arsan Savaş Arpacıoğlu sizce sizin ağzınızdan tanımalarını istiyoruz. Tanıtır mısınız?
Olur, çok teşekkür ederim. Efendim, ben kısa özgeçmişimi size şöyle izah etmeye çalışayım. 1943'te Amasya'da doğdum. <clears throat> İlkokulu, ilk mektebi Amasya Üçler Mektebi'nde bitirdikten sonra orta ve lise öğrenimimi Ankara'da Türk Eğitim Derneği Ankara Koleji'nde ikmal ettim. 61'de mezuniyetimden sonra maceralı bir üniversite dönemim oldu.
Evet.
Şöyle ki, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde bir senelik bir eğitim oldu, durumum oldu.
Öğrenim döneminiz oldu.
Ondan sonra hukuk fakültesine şey yaptım. Daha sonra kendimi dış ülkelerde, Almanya'da, İsviçre'de buldum. İlginçtir. İşte öyle bir imtihana girmiştim. O imtihanı başarıyla kazanınca paldır küldür dışarıya gittim. Orada eğitimime başladıktan sonra fakat tabii meslek değişimi de oldu. Eczacılıkta karar kıldım. Daha sonra Türkiye'ye oradan naklen geldim ve İstanbul Eczacılık Yüksekokulu'nda 68'de mezun oldum.
Eczacısınız.
Evet, mesleğim eczacı. Daha sonra serbest eczacı olarak Suluova, Amasya'nın ilçesi ve Amasya'da eczacılık, serbest eczacılık mesleğimi yaptım. Bilahare Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda Ankara'da yedek subaylığımı ikmal ettim. 83 seçimlerinde de Amasya'dan Halkçı Parti'den aday olmuştum. Merhum babam Reşat Arpacıoğlu nur içinde yatsın. Tabii onun çok büyük baskısı, etkisi, öncülüğü oldu benim bu siyasete atılmamda. Kendisinin çünkü 11. dönemde milletvekilliği vardı Amasya'dan, belediye başkanlığı vardı. Ve 83'te kendimi parlamentoda buldum. Ve oradaki ileride etkinliklerimi, çalışmalarımı kısaca ona da değineceğim. Daha sonra milletvekilliğimden sonra mesleğimi pek yapmadım. Eczanemi kapattıktan sonra ve şimdi Türkiye'yi seyrediyoruz. Hep beraber bakıyoruz Türkiye'nin konumuna, durumuna. Amasya'da geniş arazilerimiz var, çiftliğimiz var.
Özellikle Suluova ilçesinde.
Evet, Suluova ilçesinde. İşte oradaki işlerimle iştigal ediyorum. Onlarla uğraşıyorum. Yazın köyde, Amasya'da, kışın Ankara'da böyle günlerimizi geçiriyoruz sevgili insan.
Evet, gerçekten ben de bizi izleyenlere onu da belirtmemde bir sakınca yok. 1983-84'lü yıllardaydı.
Evet.
Sayın Vekilimle Ankara'da 1980 sonrası ilk yasal miting olan Tencere Tava mitinginde tanışmıştık. O zaman Ankara Kasalar mevkiydi yanlış hatırlamıyorsam.
İyi. Mevkiinde doğru, doğru. O da güzel bir anımızdı.
Mitingde beraberdik. Evet, evet. O günden bu yana dostluğumuz gerçekten devam ediyor.
Sizle gerçekten ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve gerçekten saygı duyduğum, sevdiğim bir abim.
Eksik olmayın.
Hürmetli ellerinden öpüyorum.
Şimdi Sayın Savaş Vekilim, Amasyalı köklü bir ailenin evladısınız.
Evet.
Bugüne kadar aile olarak gerek ülkenin Kurtuluş Savaşı'nda önemli yeri, önemli bir konumu olan bir ailenin. Aileden genelde bahseder misiniz?
Hay hay, o konuda teşekkür ederim. Gerçekten kendimi o ailenin bir evladı olarak, ferdi olarak çok şanslı hissediyorum. Ben kısaca ailemin şöyle soy ağacımı sizlere yansıtmaya, açıklamaya çalışayım. Büyük dedelerimiz 1800'lü yıllarda, hatta ben not olarak da şöyle müsaadenizle şey yapayım. En büyük dedemizin iki evladı, iki oğlu, bir tanesi Topçuzade Ali Bey dedem, büyük dedem. Diğeri de yine onun kardeşi olan Topçuzade Mustafa Bey dedem. Her ikisinde Amasya'da büyük hizmetleri, büyük başarılı çalışmaları olmuş. İsmail Ali Rıza Topçu dedem 1868 doğumlu kendisi. Birinci dönem parlamentoda görev yapmış milletvekili olarak. 65 yaşında kaybetmişiz büyük dedemizi. 1900 ve 1902 yıllarında da Amasya'da belediye başkanlığı yapmış.
İlk belediye başkanlarından değil mi? Kurtuluş Savaşı'ndan sonra.
Evet, evet. Ve <clears throat> büyük dedemin ayrıca hizmetleri içerisinde Atatürk'ün 12 Haziran 1919'da Amasya teşriflerinde öncülük yapmış, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurmuş Amasya'da. Bu arada da çeşitli görevler üstlenmiş. 22 Haziran 1919'da Büyük Önder Amasya Takvimini yayınlayınca merhum büyük dedemi Sivas ve Erzurum kongrelerine götürmüş ve kendisi bu kongrelerde delege olarak bulunmuş. Tabii bu da benim için büyük gurur kaynağı.
Evet.
Diğer kardeşi Topçuzade Mustafa Bey dedem Yine belediye başkanlığı dönemlerinde, o da kendisi de zaten 1866 doğumlu. Onu da 59 yaşında kaybetmişiz. 1919 ve 1921 tarihleri arasında Amasya Belediye Başkanlığı yapmış. Bu tarihlerde de zaten Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk Amasya teşriflerinde yine o heyetin içerisinde bulunan zatlardan bir tanesi. İki kardeş, bu büyük dedelerimiz.
Evet.
Mustafa Bey dedem anneannemin babası, Topçuzade Ali Bey dedem de babaannemin babası. Yani aile, köklü bir aile, hem anne tarafından hem baba tarafından.
Hı hı. Evet.
Babaları ve dedeleri. Belediye başkanlığı var, milletvekilliği var. Oradan merhum İsmail Hakkı dedeme geleyim. İsmail Hakkı dedem de yine Atatürk'ü karşılayanlar ve Havza'dan getirenlerin heyetin içerisinde bulunan Amasya'nın Cumhuriyet tarihinde Cumhuriyet valisi olarak ilk valisi olarak Amasya'da görev yapan zat. Kendisi 1920'li tarihlerde Zila baskınının da milis alay komutanı olarak görev yapıyor ve bu başarısından dolayı İstiklal Madalyası'yla taltif ediliyor. Diğer babamın babası olan Hürrem dedem yine Amasya Belediye Başkanlığı görevinde 1927 ile 1929 tarihleri arasında bulunuyor. Ve o da kendisi de 1889 doğumlu olan Hürrem dedem, onu da 81 yaşında kaybediyoruz.
Evet.
Ve yine hem annemin babası olan dedem, hem babamın babası olan dedem, her iki dedem de Atatürk'ü karşılayanların ve Havza'dan getirenlerin heyetin içerisindeki zatlar. İsmail Hakkı dedemin Meşrutiyet döneminde de, birinci ve üçüncü döneminde de mebus olarak hizmeti var. Ondan sonra Cumhuriyet döneminde de Üçüncü, dördüncü, şu anda ekranda da zaten görüyoruz. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı dönemde yine Amasya mebusu olarak hizmet ediyor. Parlamentoda bulunuyor.
Evet. Babanız da şu anda ekranda görürken
Evet, şu anda ekrandaki babam merhum, evet, 11.
o da Amasya milletvekilimiz.
dönemde babamın da yine bir milletvekilliği görevi var mecliste. Ve